Eğer senin gizli ve cüz'i bir aklın varsa cihanda bir kamil akıl sahibini ara. Senin cüz'i aklın onun külli aklı yüzünden külli olur. Çünkü aklı kül nefse zincir gibidir. Eğer senin bir aklın var ise, küçücük bir aklın var ise, küçücük bir aklın varsa, cüz'i akıl dediğin şey küçücüktür. Neye karşı küçücüktür? O bilinmez. Çünkü biz külli aklın ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Külli aklın ne kadar olduğunu bilsek cüzünü bileceğiz. Yani küçüğünü bileceğiz. Külli aklı tefekkür ettiğinizde sonsuz bir ilim. Sonsuz bir ilmin içerisinde senin aklının ilmi nokta bile değil. Nokta bile değil. Allah'ın El-Alim ismi şerifi sonsuz çünkü. Sonsuz. Bu insanlar kendi akıllarını o kadar çok büyütüyorlar ki sanki dünyayı onlar yarattılar. Sonsuz aklın sahibinin önünde senin aklının hiçbir esamesi yok. Hiçbir esamesi yok. Sana verdiği o nimet, akıl nimeti, sana verdiği o lütuf, o ikram, onu tanıman içindi. O külli akıla yol yürümen içindi o akıl sana. Onun içindi. Ve diyor ki Hazreti Pir, eğer ki diyor sende cüz'i bir aklın var ise cihanda kamil bir akıl sahibini ara. Sen akıllı bir kimseysen, küçücük bir aklınla akıllılık yapıyorsan, sen bu alemde bir mürşidi kamil ara bul kendine. Eğer o mürşidi kamile ulaşamazsan sen akıllılardan değilsin. İstersen Nobel Fizik Ödülü al. Sen akıllı bir kimse değilsin bir mürşidi kamile intisap etmediysen. Çünkü o mürşidi kamil hikmet ehli. Hikmet ehli.
Cenab-ı Hak bir kısım peygamberlere ilahi kitapla beraber hikmet verdi. Hz. Muhammed Mustafa'ya kitapla hikmet verdi. Musa'ya kitapla hikmet verdi. İsa'ya kitapla hikmet verdi. İbrahim'e kitapla hikmet verdi. Bazı peygamberlere sadece hikmet verdi. Onlar kendilerinden önceki veyahut da kendi zamandaşlarındaki peygamberlerin kitaplarıyla hükmetti. İbrahim Aleyhisselam'a kitapla hikmet verdi. Lut'a kitap vermedi. İbrahim Aleyhisselam'ın kendi zamanında yaşayan 2-3 tane daha peygamber var. Onlarda kitap yok. Onlarda hikmet var. İşte Allah hikmeti kime dilerse ona verir. Bu insanların dilemesiyle alakalı değil. Kime de hikmet verdiyse, kime de hikmet verdiyse ona muhakkak ki çok hayır verilmiştir. Bunu ancak aklı selim sahipleri düşünüp anlar. Bakara ayet 269. Allah hikmeti kime dilerse ona verir. Kime de hikmet verilirse ona muhakkak ki çok hayır verilmiştir. Bunu ancak aklı selim sahipleri düşünüp anlar. Bakara ayet 269. Sen o hikmet ehlini ara bul. Sen o hikmet ehlini arayıp bulmakla mükellefsin. Kendi kendine tembellik yapıp da bu zamanda var mı ya? Ha yok ya. Allah'ın ilmi kesildi ya haşa. Ha yok ya, Allah'ın veli ismi şerifini rafa kaldırdı Allah. Ha yok ya, Allah mürşidi kamilleri aldı topladı rafa kaldırdı. Bir sürü de kütüb-i sittede hadisler var, o hadisleri de atsan kenara zaten. Ama Allah'ın velileriyle alakalı ayet-i kerime var, onu nereye atacaksın? Ya o kim Allah'a iman ettiyse o da Allah'ın velisidir de böyle bir şey de geç. Allah muhafaza eylesin. İşte bu hikmet ehli olan kimseler aklı küllün tecelliyatındadır. Buna aklı kül sahibi diyemem. Bir kısım eski sufiler o mürşid-i kamilleri aklı kül sahibi olarak görmüşler. Öyle nitelendirmişler.
Bu fakir öyle nitelendirenlerden değil. Onlar aklı külün tecelliyatındadırlar. Ama aklı kül sahibi değildirler. Aklı külün sahibi Allah'tır. Aklı külün sahibi Allah'tır. İlm-i ledünün sahibi Allah'tır. Bir mürşid-i kamil ilm-i ledün sahibi değildir. İlm-i ledünden gelen hikmetlerin tecelliyatındadır. Kitaptan okuyanlar onları ilm-i ledün sahibi olarak nitelendirir. Onların bilgileri, ilimleri kitabi. Kalbi değil. Onların bilgileri hale dayalı değil. Onların bilgileri kalbi ilhama dayalı değil. Onların bilgileri daha öncekilerinin yazdığı dar, sınırlı kitaplarla alakalı. Bir kimse kendisine aklı kül sahibi olu görüyorsa o kibri de battı o. Sen neyin sahibisin? Sen hiçbir şeyin sahibi değilsin. Sahip Allah. İlmi ledünün sahibi de o. Aklı külün sahibi de o. İlmi tecelliyatların sahibi de o. Batını tecelliyatların sahibi de o. Sen ancak ona mazhar olursun. Neymiş de onların şeyhleri aklı kül sahibiymiş. Aklı külden bir damla, damlanın daha küçüğü, bir zerre onun kalbine tecelli etse kafasını kaldıramaz o. Hayır. Bilmiyorlar, tanımıyorlar. Kalbi ferasetleri yok. Kalbi hakikatleri yok. Şeyhi ilmi ledün sahibiymiş. Utanır insan. Utanır, utanır. Ar damarları patlamış. İffetleri kalmamış. Allah muhafaza eylesin.